O gülen kim ya?
Miraç ya.
Hiç gibi gidiyor amına koydum.
<laughs> Oğlum başka bir şeye gülüyorum lan.
Böyle ortaya bakan var mı?
Görünüyor bak. Vedat abi.
Yo.
User left your channel.
He.
Görünüyorum görünüyorum.
Yok. Görse vurur oğlum.
Adam.
Mertcan dikkat et.
Oğlum. Adam üstte.
Nerede?
Sağda.
Sağında lan.
Oğlum sen sandın onu lan.
Da adam Mertcan nasıl ya?
Yapma ya. Of.
Nereden gidiyorsun?
Ne zekalı adam vuracaktım, sen öldün.
Ah.
Aga bize smoke yok ki.
Ya hadi hadi 4 el alsak yeterli ya. Vermeyin el şunlara. Bekle bekle bekle.
Bekle.
Hadi abi nasıl? Gösterme Mertcan.
Kimse gelirse. Ya amına kodumun çocuğu.
Ya nasıl vuruyor? Bir canı var ya uzun da. Helal.
Helal.
Helal be. Hadi beyler 2 round daha yeterli bak bize.
Hadi bir anda alıp da.
2 round daha alınca geriye.
5-3 5-3.
Açılın az.
5-3 2 round daha alırsak bitiririz hadi.
Açılsak alırız ya.
Yok bekleyin, açılmayın, bekle bekle.
Bekle bekle bekle.
Açılak açılak.
Bekle.
Abi aç.
Dur dur bekle bekle.
Ya açılma.
Bekle açılacak. Açıl. Dediğimi yap.
Riske atma maçı.
Açıl. Açıl sen dediğimi yap ya.
Abi ne yapayım böyle oluyor.
Orta. Helal.
Helal kardeşim ha.
Orta bir.
Alta dikkat.
Orta dikkat. Helal.
Uzun da uzun.
Uzun da. Hadi helal.
Helal.
Helal oğlum.
Helal oğluma.
Hadi bu etapla bitirek ya.
Bombayı bekleyin.
Tamam bekle. Bekle abi uçursun bekle.
Bekleyin beyler, bekle bekle bekle.
El alınca bitiyor değil mi Mertcan?
Aynen el alınca bitiyor beyler.
Aynen bitiyor bitiyor. Hadi.
Ya yürü.
Hadi bomba atacak var ya.
Helal be.
Hadi ya, uzun iki, uzun iki. Uzun uzun.
Bir canı var, bir canı.
Helal be.
Helal beyler, helal helal helal.
GG.
QQ.
Oğlum alttan tek verme lan hepsini. Amına koyayım.
Mavi takım kazandı.
Amına koyayım, 2'ye 5 nedir ya, sikerim.
Soner beklemedi yalnız ha. Olur.
Aynen.